Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tabutçu reisler gibi bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi. Bir yerden buldum, arkadaşlarımın oyun oynadığı yerden. Bir bakayım dedim. Böyle bir şey çıktı. Sonra kendi adımı falan yazdım. YouTube'da da izlemiştim böyle bir şey. İşte oradan bakarak yaptım. Güzel. Şu NPC biri salladım. Bence güzel oldu. Değil mi? Güzel. Bence efsane oldu gençler. Ben de artık konuşmayayım, siz izleyin. Bence güzel. Adını size anlatacağım. Böyle çok güzel. Arkadaşlarınız böyle isimlerini yazacaksınız. Ondan sonra şuraya tıklayacaksınız. Net güzel oluyor. Şimdi ne yapalım? Ben biraz taşıyayım. Aa, yanlış yere yazdım. Oo, kendimden oluşan orada da yapabilirim. Böyle yapayım, dur. Full benimkiler taşısın. Neyse. Iron Popilat kafası kalsın. Ya da benden oluşan orada yapayım, daha güzel.
Neyse bunu da Çınar taşısın. Ya da biz Çınar'ı taşıyalım. O böyle efsane. <laughs> Şimdi kendi ordumu oluşturacağım. Full kendi ordum. Böyle göstereyim. <laughs> Oo. Oo. Şekile gelin. Aa, bu da güzelmiş. Oo, halen kaça kadar var ya. Oo. Sevdim. Oo, harekete gelin. Bu çok güzelmiş artık. <laughs> Roblox'ta. Oo, donmuş gibi bir şey.
Aa, atıp fırlatıyorlar böyle. 22'den başka yok. Gençler, bu video buraya kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Adını yazacağım. Roblox serimize ekleyeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.